Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Nurgül'le Tahran'daki yolculuk bitti. Biz birkaç gündür Couchsurfing'deki bu evde kalıyorduk. Şimdi işimiz bitti. Saat gecenin onu oldu. Biz başka bir şehirde, başka bir evde e, misafir edecek birilerini bulduk ve bir anda ka- kaçıp gitmeye karar verdik. Daha doğrusu çoktan karar verdik de Nurgül Hanım hazırlanamadı.
Ya bırak ya.
<laughs> Şimdi otobüse yetişeceğiz. Başka bir şehre gidiyoruz. Abi bilmem kaç yüz kilometre yol gideceğiz ve çok komik bir rakama gideceğiz. Birazdan göreceğiz. Go, go.
خوبه خوبه امروز
Ha. Şey, what time?
ها؟
What time?
شما الان حالی نما شما شما همین الان
Ha? Tamam, what time?
Full, full,
تو پنجاه.
fifty.
No, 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 no. İşte thirty. Ha? What time, bro?
ساعت آه
On. How much money? Kaç pul?
ما پنجاه پنجاه.
No pence. Otuz.
چند؟ نه نه
Aa.
سی پنجاه.
Okay. Gel.
Ne yaptın?
otuz zaten, otuz beşe gidelim. Neyse şimdi hangisi bilmiyoruz.
Geç öne oturalım.
Gel çantaları aparalım. Abi gece on ikide <laughs> bir yere geldik. Couchsurfing'den tanıştığımız birileriyle şimdi buluşacağız. Konum atacağız. Bizi gelip alacaklarmış arabayla. Kime gidiyoruz, ne yapıyoruz biz de tam bilmiyoruz ama gidince öğreneceğiz.
Yo, Zəncan.
Zencan'dansın.
Mən Zəncan. Biraz İngilizce bilir, artık biraz yok, biraz e, aslan.
Tamam, biraz İngilizce biraz Türkçe anlaşırız.
Ha, okey.
Senin isim neydi?
İsim my name Mohsen.
Mohsen. Mohsen.
Ha.
Mohsen.
My husband Roya.
Rüya.
Rüya.
Roya.
Kusura bakmayın, biraz geç saatte geldik.
Yo, ebi yok, ebi yok. No problem.
Sağ olun.
Thank you. Geldik. Ana bu araba buraya nasıl sığdı bu sokağa?
Buradan geçti harbiden.
Böyle. Aa, ne güzel renkler.
Bu nedir?
Şey, şey, to, şerbeti tohum.
Ee,
آها.
Kom, kom şerbeti.
Şerbeti tohum.
ha.
Tohum şerbeti.
تخم شربتی، خاکشیر
خاکشیر.
Hakkaşira.
و تخم شربتی.
Sen avukatsın.
Avukat.
Ee, eşin de, eşiniz de vergi dairesinde çalışıyor.
چی شد؟
Ha.
Tax for government.
Tax.
Yes.
Şey.
İngilizce olar tax bu.
Hmm.
Abi değişik bir şey ya. Nereye geldik bize tahmin edemedim. Hobi odası gibi bir oda var. Bu gece buradayız.
Yok ki دیگه O İngilizce mi bu? چی می‌شد انگلیسی ama?
Abi ne güzel ev ya. Ne güzel insanlar ya.
محسن بگو شکر نمی‌خوام.
Siz bu buna ne diyordunuz?
Omlet.
Omlet ama domatesli omlet.
Ha, همون yumurta, sizin
آره.
Onlar
yumurta gibi.
Evet.
her yumurtayı omlet diyorlar. Yani menemen gibi bile olsa bilmiyorlar. Omlet diyorlar her türlü.
Hani, ama işte bu hani şey menemen değil aslında. Domatesle şey ekliyorlar. Yumurta ekliyorlar. Bir iki tane de şey atıyorlar. Baharat. Tadı menemenle alakası olmayan domatesli yumurta oluyor diyelim.
Salçalı gibi ama değil.
Hmm.
Taze domates.
Değişik bir şey. Şimdi Mollalar Şehri Kum'u gezeceğiz. Abi saat akşam dört buçuk ama yanıyor ortalık, inanılmaz bir sıcak var ve bu saatte kimse dışarıda değilmiş ama bizim bir günümüz olduğu için şimdi çıkmaya başladık. İlginç bir şehir. Şu anki rejimin doğduğu topraklar deniyor buraya. İran'ın belki de Şiiliğin en yoğun, en katı yaşandığı noktalardan birine gezdik. Gezeceğiz yani. Tahran gibi değil. Kesinlikle Tahran gibi değil. Şimdi gezerken biraz daha anlatacağım. Şu an burada saat böyle dört buçuk beş civarı ya, altıya kadar dükkanların çoğu böyle kapalıymış. Sokaklarda böyle falan çok az insan var. altı dedim mi bütün bu dükkanlar açılıyormuş.
Mezarda. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Ee, çadır dedikleri bu oluyor.
Bu çadır bu işte. Bu evet dedim ya sana çadır diye.
Tamam.
Hani çarşafın şey hali işte, yani elle tutulan hali.
Girişte. Aynen.
کلی احترام.
Şimdi türbeye kamera sokmak yasaktı ama abi rica etti, <laughs> minnet etti, kamera işini ayarladı.
Ha. Bu diğer e, göm, gömbet.
Evet.
Ha, burada üç tane bahçesi var. Sete bahçeleri. Biri bu, budur ki çok büyüktür, budur.
Hayat mı var?
Ha, hayat. Bir, siz diyersiniz bahçe.
Evet, siz dersiniz hayat.
Ha, hayat ahsen.
Şimdi ben biraz aslında size burayı anlatmak istiyorum. Burası İran için önemli bir şehir. Burası Kum diye bir şehir. Yani Kum, Humeyni'nin de eğitimi aldığı, kendini geliştirdiği, öğrencilerine eğittiği ve belki de şu bugünkü rejimin de temellerinin atıldığı nokta ve bugünkü rejimin de ayakta durmasını sağlayan noktalardan birisi. İran'ın en kapalı, belki de şeriatın en katı uygulandığı nokta burası. Kum şehri yaklaşık bir milyon nüfusa sahip. Burası tarih sahnesinde her zaman önemliymiş. Perslerden kalma, Büyük İskender'in bile yakıp yıktığı Şiilerin buraya gelip Hazreti Fatma'nın mezarının başında e, hac ibadeti gibi bir görev yaptığı durum da var. Şii buraya gelip burada bir ibadet sergiliyor. Burada dua ediyor. Biliyorsunuz İslamiyet'te on iki imam diye bir durum var. on iki imamdan sekizincinin torunu Ali el Rıza'nın torunu Fatma'nın mezarı. Fatma kardeşini ziyarete gideceği sırada Kum şehrinden geçerken burada hayata gözlerini yumuyor ve Hazreti Fatma'yı da buraya gömüyorlar. O sevilen bir karakterdi ve Şiilikte de önemli yere sahipti. O yüzden Şiiler burayı böyle bir önemli, nasıl söylesem, kutsal mabet gibi kullanıyorlar. Kıymetli diyorlar. Burada bir su var. Ya ben İran'daki suların tadını beğenemedim. Kırgızistan muhteşemdi. Oradan da köye gittim. Orada da muhteşemdi ama şu an İran'da suyun tadı pek iyi değil.
Hep bu tarafta. Bugünden.
Humeyni'nin arkadaşı mıydı?
Aha, hepsi Humeyni arkadaşıydı. Hop.
Bunda Humeyni'nin evi var.
Ha, evi var. Bir evi var ki burada Zindigani live, live, library e, yaşadı.
Evet. Yaşadı. Şu an Kum şehrinde bir sürü medrese var ve buradaki medreselerin neredeyse çoğu e, direkt molla eğitimi veriyor.
Bu yakın
Ve e, rakamı yanlış söylemiyorsam otuz binden fazla şu an molla buradaki e, eğitimlerini alıyor. Ve buradaki alınan eğitimin de diğer noktalardakinden bir farkı varmış. Buradaki eğitim biraz daha mevcut şeriatı, mevcut yönetim şeklini korumaya yönelik tipte insanlar yetiştiriliyormuş Kum şehrindeki medreselerde. Ne gördün içeride? Biz giremedik. Sizi beklememiz gerekti.
Şimdi içeride kadınlar böyle e, yasaktı bu arada, ben de fazla çekemedim, videoya çekmek yasaktı. İçeride e, altın kaplı bir kapı vardı.
Gerçek miymiş bu altınlar şimdi?
Şu anda şu arkamda gördüğünüz e, o sarı olan şey de bayağı bildiğin altın. Gerçek altın.
Kaplama.
Evet. Ee, içerideki bir kapı vardı. Kapı da komple altın kaplamaydı. Üzerini camla kapatmışlar. Kadınlar elleriyle böyle ağlayarak böyle e, yürüyorlardı.
Orada şey yapıyorlar işte. Dua ediyorlar işte orada. Şey yani.
Evet. Zaten.
Sen bir dakikada su gibi oldun, milleti düşünemiyor zaten.
Yani.
Tamam, bir de ben içeri girmeyi deneyeceğim. Tut bakayım.
Hadi gir bakalım.
Onca şiədə bu torpaqdır.
Yes, you can.
Torpaqlıdır. Suyla bu cür olur.
Tamam, topraktan yapıyorlar.
Ha, torpaqdan bu cür olur. Ha, mühür, mühürdür.
Mühür gibi. Em, anı için alabilirim.
Ha, dua.
Can I take for memory?
Yes, yes, you can.
Evet.
میگه برام
Peki neden öyle yapıyoruz? Yani yapıyorlar.
E, e, namazdan dualar istəyirlər.
Evet.
Ha, o Müsəlmanlar. E, buna secdədə bunda
Evet. Yani bunu neden yapıyorlar? Tamam. Bunu niçin yapıyorlar?
secde olur. E, təbərrük edirlər. E, torpaq e, İmam Hüseynindir.
Evet.
Təbərrükəndir.
کربلا.
Ha, anladım. Şey, ona, onun toprağına hürmeten.
Evet, evet.
Adınız nedir?
Kimin?
Sizin adınız?
Benim adım Muhammed.
Mehmet.
Muhammed, ha.
Muhammed.
Muhammed, benim adım da Mehmet,
Ben ben Mehmet'i میگم.
Mehmet.
Türkçe'de, Muhammed Arapçada.
ایشون هم اسمش هم مهمته که میشه محمد ما.
Ha, ha.
Bunu bize hürmet eylediğine hediye verdin abi.
Çok xahiş edirəm, xahiş edirəm, xahiş edirəm.
Allah razı olsun. Şük.
Mehmet abi sağ olsun bize hediye etti bunu.
O türbətləri بزرگوارین.
خوشم. ممنونم.
زنده باشید.
زنده باشید. تشکر.
لطف
Teşekkür ederim. Şükran.
خداحافظ، خداحافظ، خداحافظ.
Şükran. Şimdi Fatıma Masume'nin türbesini gezdik, bitti. Şimdi bu böyle bir elektrikli bir aletle etrafta dolanacağız. İşte dediğim gibi on iki imamdan sekizincisinin İmam Ali Rıza'nın torunlarından ya da kız kardeşiydi. Yedincisinin torunu, sekizincisinin kız kardeşiydi yanılmıyorsam. Fatıma Masume'nin türbesini gezdik. Bu kadar e, farklı şeyler görmek açıkçası biraz beni değişik geldi biraz bana. Yani ülkemizdeki olan bütün mezhepleri daha önce biliyorduk. E, daha önce Şii ya da Şii'ye ait insanları da görmüştüm ama hani böyle tam olarak yaşayışlarını, e, ibadethanelerini, türbelerini, camilerini görmemiştim. Gez bugün bu kadar yakından deneyimlemek nasip oldu. Çünkü Tahran'dayken de çok böyle belli değildi ama burası Kum'da e, resmen Şiilik e, böyle çok derin ve katı yaşanıyor.
Nurgül bir şey fark ettin mi şu an?
Ne?
Son on beş yirmi dakikadır etrafında.
Ne?
Ne kadar kalabalıklaştı.
Evet.
Sanki saat altıda sokağa çıkma yasağı vardı da altıda bir anda sokağa çıkma yasağı bitti.
Evet. Ve dükkanlar falan da açmaya başladı.
Hepsi açıldı. Abi ama ben anladım abiler neden altıda çıkalım dediğini.
Neden?
Onlar bize altıda çıkalım. E, görmedi mi dörtte çıktık asfalta yapışıyorduk.
Evet. <laughs> Aynen. Çok fark etti.
Abi çok...
Havada fark etti, etrafta fark etti.
Aynen. İnanılmaz sıcaktı. Dörtte insan hiç kimse yoktu. Şimdi burası böyle resmen cıvıl cıvıl. Herkes yürümeye başladı. Dükkanlar falan açıldı böyle.
Ha, Kumun pazarı.
Gumbazar. Abi sana bir şey soracağım. Buradaki camilerde günde kaç defa ezan okunuyor?
Kaç defa ne?
Ezan.
Ezan e, üç defa.
Üç defa.
Üç.
Biraz size daha böyle Kum şehrinin hem de İran'ın örfünü, adetini böyle tanıtmak istiyorum.
seksen beş bin tümen yani.
üç yüz seksen beş mi mi?
Ha, iki yüz seksen beş.
Evet, sadece bu.
Ha.
Oo hayret. İlk defa İran'da pahalı bir şey gördüm.
Aynen. Bayağı pahalı.
Gerçi belki bu zaten pahalı bir şeydir. Bakırcı dükkanına geldik de böyle. Onur Gülen'deki üç yüz seksen beş bin. Yani o da kaç yapıyor? on, on dört dolar mı ne yapıyor? Sizin İran'da bir sürü böyle hanlar, saraylar var. Bir sürü var.
Bir sürü var.
Gez gez bitmez yani.
Çok güzeldi.
Güzel tabii ki. Çok güzel. Ben böyle yerleri gezmeyi çok seviyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Adı neydi?
No matter.
This name?
E,
Ha, Sengek. Ha, bu ekmekle pide arası. Selamünaleyküm. Abi çok harika tadı olan bir ekmeğin yapıldığı yere geldik. Burada bakın e, mucurlu taşlar var. Abiler oraya atıyor.
بله. باشه. اینجاش مهمه. اینجاش مهمه.
Oh maşallah maşallah.
این داغ داغ.
Selamünaleyküm.
Selam.
Salam aleyküm, ahval.
Türkiye Türkiye'den selam getirdik.
Selamet olasan.
میگه از ترکیه سلام
Bizlerin selamları var Azerbaycan şərqinə, qərbinə.
Yaşlı saz. Allah'a şükür.
نه ترکیه یا.
Allah'a çox şükürə.
Bakü'den Nahçıvan'a apardım, Nahçıvan'dan da buraya apardım kendimi.
Elhamdülillah. Şükür. Buranın əksiləri yadigardır. Aparın o yanlara.
Ya oraya da aparacağız. Güney Azerbaycan'a gideceğiz.
Oradan da getirin bizlere yadigar əksindən.
Ya inşallah.
İnşallah.
Sen burada yün yatak mı yapıyorsun?
Bəli, biz burada döşək tikərik biz burada.
Ya میگه این, این میگه اینجا میخوابی؟
Vay. Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Nə?
میگه چند سالته تو این کاری؟
Kaç sene oldu? Hangi sene?
Mi, biz burada təqribən iyirmi ildir şoğlumuz budur.
yirmi yıl.
iyirmi yıl.
Oh maşallah. Dedem kaç yaşında ya?
Dədənin təqribən səksən.
Heştat altmış mıydı, seksen miydi?
seksen, seksen, seksen.
seksen yaşında dede hala bunu dövüyor.
Bəli.
Amca
Ben heştat yaşında giderim kara toprağa.
Ha.
Nə?
<laughs> میگه مال من هشتاد میرم میخوابم.
O hər nə qədər yata bətərdir. İşləyə behterdir.
İşi çok güzel olar.
Yaş heştat ama iş bitmemiş.
Kaç yaş?
Gaga? Gaga Türkçe düşündün mü?
Bu alan suzun dilleri, suzun dillerini söyleyemez.
Ha. Ben Türkçe konuştum, başa düştün mü?
Bu suzun dilleri söyleyemez.
Yaş Yaşlısın. Maşallah.
Yana başına.
نه بذار سعی کن.
Bak seksen yaşında adam delikten geçirdi ya. Ben bu yaşta geçiremiyorum.
<laughs> Hele ki o gelesen o kadar söyleyesen ki tabi.
Maşallah.
<laughs>
İyi, kolay gele. Ellerinden öptük. Sağ ol abi. İsim neydi senin?
Aa,
Ali.
Ali abi, ben de Mehmet'tim. Yaşlı olduk.
Ya Ali.
Allah'a emanet.
Allah amanda.
آقا قربان داداش یاد.
Abi şu an Kum'da en meşhur şey sohan diye bir tatlı, zaten daha önce yedik. Ama burası onun memleketi, ana vatanı. Abi bu hamur şekline getirmişler abi, böyle küp küp kesiyor. Ondan sonra bu iyice yayılıyor. Tepsiyi fırına veriyorlar. Fırından çıkınca bu şekilde alıyor. Abi de ufak ufak kesip böyle kutulara dolduruyor. Aa, adam bize ikram etti ya. Böyle fıstığı var. Yalnız ötekilerinden daha güzel ha.
Altı yok mu?
Hakikaten kumdaki daha güzel. Tahran'da yediğimden iyi benim. Aynen aynen, gel gel. <laughs>
Kafama attın.
Gel hadi.
Ben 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 de.
Sen kal.
Ben de.
Tamam. Gel. Gel. Hadi al. Gel al. Hep beni ortaya geçirelim. Gel. Hadi. At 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 at.
Ne
Abi şimdi bu ezan okunuyor.
Neden?
Ezan.
Ha ezan.
Bugünün son ezanı.
Tamam, bu akşam da tamam olar.
Bitti. Yani saat sekize on var şu an. Son ezanı okuyorlar. Aslında bu bizdeki akşam ezanı. Şu an hava yeni kararıyor. Burada anladığım kadarıyla sabah ezanı yok. Ve akşam ezanı yok. Ya, özür dilerim, yatsı ezanı yok.
Sikanına.
Şey, e, bu davet gibi bir şey mi oluyor?
Çaydı.
اگر که یه بار مصرفم می‌خواد آدرس ازت می‌گرفتم برای این می‌گرفتم.
Aha, شما بودی خوبی شما.
آقا خوبی؟
Şükran. Allah razı olsun.
خب یه دونه به خودت بدم پس. نوش جونت.
Evet.
اینجا قند هست.
Ha.
بیا.
Şirin.
آره آره. اگه شیرین می‌کنی بیا.
Ha, Şirin. Muharrem ayı etkinlikleri bitme, bitmemiş miydi abi?
Bir, bir gün e, Muharrem'dir bunda.
Tamam. Tamam.
kırk gün.
kırk gün, kırk gün Muharrem oldu.
Ha, ha.
Ama da şu an hala bitmedi.
Yok, bitmedi.
Ha. Vay. Vallahi Mohsen, her, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Bütün gün gezdirdin. Gecenin köründe de bizi şu an kumun tepesine getirdi. Burada hem şurada bir şehitlik var hem de şurada e, önemli bir yer var. Orayı biraz sonra anlatacağım. Bu şehitliği de anlatacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki, on dört.
Şehit var. on dört şehit.
On dört şehitli burada.
Bu sekiz yıl süren Irak'la İran Savaşı'ndaki şehitlerin hatırına, anısına buraya e, bir şehitlik yapılmış ve on dört tane de e, anonim mezar koyulmuş. Onların anısını e, burada gelip yaşatıyorlar, dua ediyorlar. Bu akşam da buraya bir sürü insan gelmiş yine. E, buraya böyle bir şehitlik yapmışlar şehrin tepesine. Şimdi yine maneviyatlı özel bir yere geldik. Burası biraz önce gösterdiğimiz şehitliğin hemen üstü. Biz şurada oturduk. Bu şehri de aşağımızda. Bu şehri gerçekten özel ve önemli bir yer. Sadece şu an için değil, tarihte de dediğim gibi önemli bir yer. Ya şimdi çok böyle dini konular, detay ve önemli konular, böyle yanlış söylememek lazım, bilmeden konuşmamak lazım tam. Burası gerçekten yani önemli nokta olduğuna inanıyorlar. Çünkü burası on ikinci İmam e, Hazreti Mehdi, yani o son imam Hazreti Mehdi ile Hazreti Hızır'ın buluştuğu, görüştüğü yer olarak düşünülüyor.
Buradaki e, caminin içindeki bir bölüm bir bölümünde buluşmuşlar. Hatta o bölüme gidip de e, insanlar şu an e, dua edebiliyorlar, görüşebiliyorlar, konuşabiliyorlar. Ama bazı şeyler de, kaynaklar da var. Tabi burası Zerdüştlük zamanından bile önemli bir nokta. E, şu an karardı, gündüz e, tekrar çıkacağım ben buraya. Ama hani çok da burayla ilgili detaylı kaynak bulamadım. Çok böyle e, öğrenemedim, size de çok anlatamıyorum ama özel ve önemli bir noktaydı. Ben şimdi seni açtım geçtim ya.
Açtım geçtim.
Yani açtı geçti mahallesi.
Gizginli.
Aha.
Gizli.
Ha, sokaklar böyle dar.
Ha.
Burası da açtı geçti mahallesiymiş.
Açtı geçti sokağa.
Adı da buradan geliyormuş. Anlatmaya çalıştılar, anladık.
Açtı.
Gerçekten güzel insanlara denk geliyoruz ya, Allah aşkına.
Evet.
Bu ekmeğe ne diyorsunuz abi? Yani bunun adı ne bu İran'da?
Berberi.
Berberi.
Berberi ekmeği bu ekmeğin çeşidi.
Abi çok güzel. Kaç tane ülke gezdim.
Hı.
En çok ekmeğini sevdiğim birinci yer Kırgızistan oldu.
Hı.
Laos'ta bir ekmek var. Onu çok sevmiştim.
Hı.
Üçüncü de şey, Türk ekmeğine, sandviç ekmeği gibi bir Türk ekmeği vardı Laos'ta.
Laos'ta hangi ekmeği sevdin? Küçük.
Küçük. Ama tadı böyle hoştu.
Hatırladım.
Yani yumuşaktı.
Hatırladım mı?
Abi üç numara artık bu ekmek oldu. Bunun içinde ha- ne var abi? Haşhaş falan var mı?
Evet.
Hmm.
Ben de dünkü gördüğümüz o ekmeği beğendim.
Evet. Şimdi kaldığımız evden ayrılma vakti. Gerçekten güzel bir evdi. Mohsen de bizi iyi ağırladı. Tekrar teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şimdi bizi burada mollaların yetiştiği bir okula götürecek. Girebilirsek içeri, o da ben de gireceğiz işte. Bakalım e, içeride nasıl bir durum var. Şimdi Nurgül kadın mollaların okuluna gitmeye çalıştı ama izin vermediler.
Şimdi erkeklerin Molla okuluna gidiyoruz.
Tabii şimdi sen oraya izin verirler sanki.
Bu, bu kılıkla verirler sanki.
Şimdi ben de erkeklerinkine girmeye çalıştım ama muhtemelen izin vermeyebilirlermiş. İcaze isteyebilirler. Vermezlerse yapacak bir şey yok. Biz şansımızı deniyoruz.
Tamam باشه telefon. خب بده telefonu بده.
Ha, telefonu.
بده Nurgül.
Tamam.
Telefon ver mi?
Ha, evet evet.
Ver.
Nurgül.
Şimdi onlar içeriye girdiler. Kadının girmesine, yani benim girmeme izin vermediler. Şimdi gidecekler. Ben burada bekleyeceğim. Telefonları, her şeyi bana verdiler.
Evet, Türkiye'den gelmiş güzel.
Ah, telefonla.
İçerisi hoş, güzel.
Onlar Mehmet'in.
Mehmet Han'ı verem, vereceğim.
E, Mehmet'in.
Güzeldi. Bir ortam var.
<laughs>
Zaten İran'a girince e, tarihte biraz geri gitmiş gibi oluyorsunuz. Kum'a gelince biraz daha değişik bir ortamla karşılaşıyorsunuz. Biraz içeri girince içerideki tek değişik bendim. Ya sanki zaman her şey doğru akıyor ama orada zamana ait olmayan bir adam gibiydim falan. Üniversite kampüsü gibi aslında ama hani sanki yüz iki yüz yıl öncesinin üniversite kampüsü gibiydi. İnsanlar orada kitaplarıyla çalışıyor, ders çalışıyor. Sınıflarda hoca ders anlatıyor, tahtalar falan vardı. Çok böyle aman aman beklenmedik bir şey değildi. Kılık, kıyafet, ortam, ambiyans biraz değişikti. O yüzden biraz zamanda geri gitmiş gibi oldum. Zaten şeyde de İran'da da takvim de farklı. Böyle bunların hepsi birleşince tuhaf oldum.
Evet. Tuhaf gerçekten.
Aynen.
Ama kaşan yakın
Çok memnun.
انصاف می‌دهیم که از ره فتاده ایم یا انصاف می‌دهیم.